Usta TV ekranlarından herkese merhaba, ben Tümer Ferhatoğlu. Yine vatana millete hayırlı olabileceğini düşündüğümüz bir videoyla daha karşınızdayız. Özellikle benim gibi iki teker sevenler için daha faydalı olacağını düşündüğümüz bir video olacak bu. İçten yanmalı motorlarda silindir içerisine çekilen havanın tamamı temizlenmesi gerekiyor ki içindeki partiküller silindirin içerisinde zaman içerisinde aşınma ya da çizilme yapmasın. İşte bu filtreleme işlemini yapan da adından belli olacağı gibi hava filtresidir. Normalde böyle bir motorumuz bu arada Yamaha wr125R arazi modeli, yol lastikleri var ama yani şehir içerisinde kullandığımız için çok da öyle arazi lastiğine falan gerek yok. Böyle bir motosikletin orijinal hava filtresi 150 lira civarına, yani 120-150 lira aralığında söyleyebiliriz. Yani orijinal olduğunu düşünüyoruz. Bilmiyorum ne kadar orijinaldir. Fakat böyle bir motosikletin yıkanıp tekrardan kullanılabilir bir filtre, OEM marka ya da OEM kalitede diyelim, marka yanlış olur. OEM kalitede bir ürün aldığınız zaman da 500-550 lira civarında bir fiyata kadar çıkıyor. Şimdi biz bu filtreyi nasıl size 25 liraya halledebileceğinizi işte bu videonun içerisinde göstereceğiz. Motosikletin bakım zamanı yaklaştıkça özellikle performansı ve yakıt tüketimi de artmaktadır. Benim motora yaklaşık bir 500-600 kilometre daha bakım zamanına var ama biz yine de şimdiden bu işlemi yapalım ve sonuçlarını görelim. Şimdi filtre değişimini yapmadan önce bir yol testine çıkalım. Bakalım motorumuz kaça kadar gidiyor. Çünkü yeni yapacağımız filtrenin ne kadar basıncı düşüreceğini ya da yükselteceğini test etme imkanımız olmadığı için bunu ancak yol testiyle aynı güzergaha giderekten hem öncesinde hem sonrasında sizlere bunu göstereceğiz. Motosiklet kullanırken kafanıza takacağınız tek şey sertifikasına uygun bir kask olmalı. Şimdi yol testini yaptık, geldik ve hava filtresini sökeceğiz. En sona hem filtrenin değişmiş hem de değişmeden önceki halini karşılaştırmalı olarak koyacağız. Onda sıkıntı yok. Şimdi şunu bir sökelim ve görelim.
Kağıt filtrenin zaten ne kadar yıpranmış olduğunu bu kadar kısa sürede görebilirsiniz. Şimdi küçük bir şey göstereceğim size. Evet, bu bizim filtrenin içerisinden çıkan tozlar. Ben bunu düzenli olarak temizlediğim halde yine de içerisinde ne yaparsanız yapın pislik kalıyor. Ve bir süre sonra da zaten bu pislikleri çıkartamıyorsunuz. Mikroskopik düzeyde olduğu için içerisindeki hava geçişini de ciddi anlamda engelliyor. Şimdi atölyemize gidelim ve işlemlere başlayalım. Atölyemize geldik. Olayı masaya yatırdık. Şimdi kullandığım bu hava filtresi orijinal bir hava filtresi. Yani üzerinde illaki Yamaha yazmasına gerek yok orijinal diyebilmek için. Yamaha için üretilen ya da atıyorum bunu X marka üretiyordur. Çok kaliteli bir dizaynla üretmiştir. Bunu Y marka da ürettiği zaman buna illaki çakma ya da orijinal olmayan ürün demenin alemi yok. Buna OEM kalitede bir ürün de denilebilir. Özellikle OEM kalitede, yani olması gerektiği kalitede diyelim, onu öyle özetleyelim. Bunlar bir sefer kalın oluyor. Yani şu hava filtresinin yüzey alanı geniş oluyor. Bu onlardan. Bir de hava filtresi sonuçta bu kağıt bir filtre. Olur da kopar silindire çekilirse diye yüksek vakum anında şöyle bir üzerinde metal koruyucu var. Bu metal koruyucu zaten yoksa kesinlikle motorunuzdan uzak tutun. Olur da bir sıvı çekme anında hava filtresi yumuşayıp vakumla birlikte silindirinize giderse artık o motordan bir şey beklemenin çok bir alemi yok. Yani artık krank kırmaya kadar ya da ne bileyim piston kolu kırmaya kadar gidebilir. Yukarıdaki valflerden, egzantrikten falan bahsetmiyorum bile hiç oralardan. Neyse biz konumuza geri dönelim. Şimdi ilk yapmamız gereken işlem içerisindeki bu kağıt filtreyi sökeceğiz. Bunu sökebilmek için de bir maket bıçağıyla kenarlarından kesmemiz gerekiyor. Eğer olur da sökemezsek şurada 4 tane plastik buraya vida yapmışlar. Buraya sabitlemek için onları keseceğiz.
Kolonya döktük peçetenin üzerine. Şimdi siliyoruz. Hemen ardından da selülozik tinerle sileceğiz. Reji ayarlasın mı öyle şeyleri canım? Bu neymiş ya? Lütfen bir şey istiyorum şöyle. Kolonya.
Evet, kolonya.
Tabii. Şöyle bir kolonya. Evet, evet. Tamam.
Yani kolonyayı da öyle çok harcama yani. Çok zam geldi biliyorsun.
Tabii tabii. <laughs>
Koronadan dolayı. Yani su gibi kolonya
Neye zam gelmedi ki zaten?
maaş da var.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Dur şimdi konumuz o değil.
Evet.
İçini gayet düzgün bir şekilde temizledikten sonra hemen şu üniversal HEPA filtre olarak satılan malzemeyi paketinden açıyoruz. Şu şekilde bir malzeme akordeon şekilde satılıyor. Buna göre biz keseceğiz bunu. Yüzey alanının daha geniş olması için, çünkü bu daha kısa, biraz yoğun koyacağız buraya. Yani çok abartı da değil ama yine de yüzey alanının çok olmasını istiyoruz. Yani şöyle bir şey yaparsak eğer gayet düzgün bir yüzey alanı olacak gibi. Şöyle yapsak daha verimli kullanabilmek için söylüyorum. Çünkü yok, bu şekilde çok randımanlı olmayacak. Çünkü şuralar eğimli. Yine en güzeli şu şekilde kullanmak. Evet. Şuradan kesebiliriz. Oh, fazla fazla yetecek gibi. Şuradan girelim. Sonra ince ayarlarını yaparız. İç kısmı daha dar olduğu için 1 milimetre daha azalttım. 81.5 milimetrelik bir içinde yer var. Ona göre filtremizi keseceğiz. Şimdi şuradan 81,5 milimetre ölçelim. Tamam. Evet, kesim işlemini bitirdik. Angel Yordanov Kapsov'un, yani namı diğer Ciguli'nin akordiyonuna da benzemiş diye.
Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı
Kes kes kes, yeter ya. Bu ne rezillik arkadaşım ya, kes.
bilmez, çalgıcı karısı bilmez.
Bu arada ruhu şad olsun. Onu da belirtelim. Şimdi Şu şekilde en sonda iki parçayı yukarı gelecek şekilde ayarladık. İki taraftan da. Çünkü bu hava filtresinin en son kısmına gelecek. Sayın kameraman, muzip kameraman, şöyle bir şey yapabilir miyiz? Yani anlatmak istediğim şu iki parça kısım şöyle denk gelirse daha geniş bir burada yapıştırma yüzeyi olacak. Aynısı karşı tarafta da olacak. Kenarlarında şimdi 2K epoksi ile karıştıracağız. Yani birbirine o iki parça oluyor enjektörün içerisinde. Şöyle çeşitli markalar var bunda. İstediğinizi alabilirsiniz. Bu iki karışımlı epoksilerle komplesini yapıştıracağız. Şimdi yapıştırma işlemine geçmeden önce şöyle bir karton ya da yağlı kağıt bulduk. Şimdi bunun üzerine epoksi yapıştırıcımızı şimdi şuraya bir sürelim. Buralar çok önemli. İç kısmına yapıştırdık fakat bu kadarı yeterli olmayacaktır. Kenarlarından da sızdırmazlığı sağlamak için biraz daha epoksi yapıştırıcı sürmemiz gerekiyor. Şimdi epoksi yapıştırıcımızı kartonun üzerine sıkıyoruz. Evet, biraz cebelleştikten sonra tüpün tamamını sıktık ve şimdi karıştırıyoruz. Burada biraz hızlı davranmak lazım çünkü çabuk kuruyor bu. Özellikle alırken son kullanım tarihine ve üretim tarihine dikkat edin. Bu çok önemli. Bu da önemli.
Ne?
Daha önceki söylediklerim de önemliydi ama bu daha önemli.
Çok amelli mi?
Evet, <laughs> çok önemli. <laughs> Çok önemli. Şöyle.
Şöyle derken başkanım.
Evet, dipten dipten. Evet, yapıştırıcımız kurudu. İyice içerisine gitmiş olması lazım. Aradan çünkü filtre edilmemiş havanın silindire gitmesini istemiyoruz. Ve arka tarafındaki saç sayesinde de ola ki arasından kopacak filtre parçalarının kesinlikle silindire gitme gibi bir durumu şu an söz konusu değil. Son kontrollerinizi yapın. Şimdi mesela atıyorum şurada küçük böyle tüy parçaları kalmış. Epoksi buraya kadar çıkmış. Bunların hepsini temizleyin. Çünkü silindire gidecek yakıt haricinde, yakıt ve hava haricindeki her şey silindirinize zarar verecektir. Şimdi Bunu motosikletimize takacağız ve hız testini yapacağız. Hız testinde de sol tarafta kirli yani eski hava filtremizde, sağ tarafta da yeni hava filtremizin görüntüsü olacak. Arasındaki farkın takdiri de artık siz değerli izleyicilerimize kalmıştır. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve videolarımızı paylaşarak daha çok insana ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.